Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. S M yirmi dört Hull City kariyerimize bomba gibi devam ediyoruz. Şu an e, ben birkaç maç oynadım, ilerlettim. beşinci sıradayız. yetmiş dokuz puanımız bulunuyor. E, ikinci bitirme olasılığımız var mı yok mu bilmiyorum. Ama zaten şampiyon olamayacağız. Şampiyon Middlesbrough oldu. E, konferans liginde de ne konferansı kardeşim? F A Cup'ta da <laughs> Fenerbahçe konferans liginde bu arada tur atladı. Onun için e, aklımda o kalmış sanırım. Liverpool'la eşleştik F A Cup'ta. Çok kıyasa bir mücadele olacağını düşünüyorum ilk maçımıza. Liverpool maçıyla başlayacağız. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Haydi bakalım maça. Güzel bir galibiyetle başlayalım bölüme. Taraftarlarımıza, sizlere armağan olsun. Haydi bakalım maçımıza geçtik. Şimdi taç atışı kullandı Liverpool. Uzaklaştırmayı denedik. Top bizde kaldı. Abdülkadir uçtu direkt. Ah be, çok yaklaştık. Dakika altmış yedi. İkinci yarıdayız. İlk yarı güzel dayandık. Liverpool'a karşı güzel direndik. Liverpool bu bölümde baskısını arttırdı. Robertson ileriye doğru bir şut, top ağlarda. Nasıl gol oldu? Nasıl bir gol bu ya? Adam kafayla aşıttırmattı resmen. Şuna bak. İnanılır gibi değil ya. Vallahi arkadaşlar öyle saçma sapan bir gol yedik ki aşırı üzgünüm şu an. Son düdük geldi. Maçı kaybettik. İkinci maç var mı yok mu hiç bilmiyorum. Şuna bak ne biçim seviyor. Böğüre böğüre sevindiler. Vallahi seneye çıkacağız Liverpool büyük ihtimalle. İnşallah. Yani temennimiz o yönde. Playoff'tan çıkmayı düşünüyoruz Premier Lig'e. Orada ödeşiriz. Bakalım şimdilik böyle saçma bir galibiyetle F A Cup'ta üst tura oyna, sıkıntı yok. Arkadaşlar mağlubiyetle başladık ama aşırı güzel direndik. Aşırı güzel e, yürek koyduk ortaya. Bizim için üzücü bir skor olmadı. Bir sonraki maçımıza geçelim. Kendimizi affettiririz. Şimdiki rakibimiz lige artık odaklıyız. Millwall. İsmi böyle mi okunuyor hiç emin değilim. Millwall, Millwall. O tarz bir şey olması lazım. Ee, bir önceki ilk on birimizde değişen hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Direkt maçımıza geçelim. Galibiyetimizi alalım. Playoff yolunda güzel bir galibiyet bize yakışır. Şimdi Çeka'yla serbest vuruş kazandık dakika altmış birde. Çeka. Çeka vurdu. Direkten döndü, ikinci pozisyon, top önümüzde kaldı. Abdüş'le tamamladık. bir sıfır öndeyiz. İlk tehlikeli hatamızda golü bulduk. bir sıfır. Pilocin topu kendi yarı sahasından rakip yarı sahaya kadar taşıdı tek başına. Jaden Pilocin. Harika sürdü topu. Önüne kimse gelmedi. Şimdi pasını verdi. Felix Gyan. Loba. Haydi Hoba. Hoba. Bu bölümde de boş geçmiyor. Hoba. Premier Lig'de onu gol kralı yapacağız. Premier Lig'e çıktığımızda herkesin gözünün önünde parlayacak Ake Loba. Çok büyük şeyler bekliyoruz ondan.
doksan artı altının içindeyiz. Taç atışı kullanıldı ve hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Premier Lig'deki ilk maçımızda kazanmayı başardık arkadaşlar. Adım adım artık playoff'a doğru gidiyoruz. Bu bizim için çok güzel bir yol, çok güzel bir serüven. Haydi bakalım diğer maçımıza geçelim. Ozan Tufan için kapımızı çaldılar. Fakat çok düşük bir teklif bu. Galatasaray bir teklifte bulunmuş. Hayatta satmam zaten onlara. Ee, üç milyon sekiz yüz bin çok az bir transfer ücreti bana kalırsa. Açık arttırmayı sonlandırıyorum. Ozan'ı bu fiyata hayatta salmam. Bir sonraki rakibimiz Plymouth Argyle. İnşallah doğru okuyorumdur. Takılmayın telaffuzlarıma. Premier Lig'de de beşinci sıraya kadar yükseldik arkadaşlar. seksen iki puanımız var. Baktığımız zaman sanırım artık ikinci lig umutlarımız yok gibi. Yani yok gibi. Yani kesinlikle yok demiyorum ama yok gibi. Ama biz sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Bu maçı da kazanmak için çıkacağız. Her maç olduğu gibi. Bakalım güzel bir galibiyetle ayrılabilecek miyiz? Şöyle zaruri oyun almak istiyorum. Abdüş'ü çıkaralım. Güzel bir ilk on bir. Bir de Loba ile Felix Gyan'ın yerlerini değiştireceğim. Bu arada merak edeniniz varsa arkadaşlar, oyuncu rollerimiz de bu şekilde. Kanatları kanat oynatıyoruz. Forvetimizin birisi hedef, diğeri genel forvet. Diğer oyuncularımız da bu şekilde. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Maçımıza geçelim artık. Ve galibiyetimize uzanalım. Envia, Ostigard. Defansta pas yaptık. Wood. Wood vur topa Wood. Wood yapma pata. Çok güzelsin Wood. Envia. Atağa çıkarsak gol gelir. Haydi Envia. Müthiş sıyrıldı Envia. Arkaya da doğru bir yükseltiş abi. Konuşamadım. Savunma arkasında mükemmel bir top. Carvalho affetmedi. bir sıfır öndeyiz. Şimdi bizim yarı sahamıza geldiler. Pas yapıyorlar. Almak lazım. Oy, alamadık. Çocuklar kıralım bunların paslarını. Kırmamız lazım. Şimdi skip. Skip.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Ee, kötü bir goldü. Kötü bir isimden gol yedik. İsminde hayır yok. Şu hayır Ramazan günde oruçlu ağzımda bana neler dedirtiyor ya. Böyle isim mi var arkadaşlar ya? Skor bir bir. Şimdi defansta stoperimiz Berman güzel aldı. Uzaklaştırdık. Zaruri tek bir kafa vuruşuyla topu önüne aldı. Zaruri ilerliyor topla birlikte. Zaruri. Zaruri ceza sahasına girdi. Pasını aktardı. Felix Gyan. Harika organizasyon. Harika gol. iki bir yaptık skoru ilk yarı bitmeden.
Defansta Wood. Wood'un güzel bir ileriye doğru pası. Şimdi Envia. Envia sen de şişir oğlum. Envia'nın pası mükemmel yere indirdik. Gelişine vur. Vur ona Gueye. İdris Gueye. Ampul gibi doksan astı. Takımının üçüncü golünü kaydeden isim oldu. İkinci yarıya da hızlı başladık. Berman. Stoperimiz oyun kurma için çabalıyor. Şimdi ileriye güzel şişirdi. Felix Kıyan. Mükemmel sıyrıldı. Top biraz da ayağından açıldı. Carvalho'nun. Carvalho içeriye kat etti. Pasını aktardı. Hoba! Analar neler doğuruyor. Timsah avcısı Loba iş başında. dört bir. Dakika seksen dört. Envia ile korner kullanıyoruz. Güzel orta gelir mi? Orta geldi. Kaleci uzaklaştırdı. Seken topu yine biz kazandık. Pilojin'le. Pilojin. Pilojin. Güzel sıyrıldı. Pasında Gueye. İdris Gueye. Onun maçı oluyor. İdris Gueye. İki gol birden bu maçta deplasmanda taraftarlarımızın gelen taraftarlarımız önüne koştu İdris Gueye ve galib, galibiyeti diyorum artık. Allah söyletti. beş bir oldu. Bu golü taraftarlarımızla kutluyor İdris Gueye. Kaleci vuruşunu kullandı ve maç bitti. beş birlik harika bir skorla ayrılıyoruz bu maçtan da arkadaşlar. Hemen diğer maçımıza da geçelim. Ve playoff'ta zirve yakından etkileyen bir maç arkadaşlar. West Bromwich Albion iki puan önümüzde. Aynen şu şekilde de gördüğünüz gibi. Kazanırsak üçüncü sıraya kadar çıkabiliriz. Hatta Leicester City kaybederse bakıyorum ama onlarla averajımız düşük. üçüncü sıraya çıkabiliyoruz arkadaşlar bu maçı kazanırsak. Bizim için gerçekten önemli bir maç. İlk on birimiz e, harika bir şekilde hazırladım maçı. Çünkü önemliydi. Şimdi burada Delap mı vardı? Yok, Şap vardı. Ohio şunu çıkardık yedeklerden. Kadromuz bu şekilde güzel arkadaşlar. Harika bir ilk on birimiz ve maçımıza geçelim. Bu maçı kazanalım. Üçüncülüğe oturalım. Orta sahada top kapma mücadelesi. Zaruri girdi, aldı. Takımına kazandırdı. Zaruri ilerliyor. Zaruri sıyrılamadı ama top yine bizde. Ozan. Gueye. İdris Gueye sıyrıldı. Gueye'nin pasında Loba. Loba. Hoba. Mükemmel gol. Adım adım üçüncülüğe. Ake Hoba. Dakikalar artık ilk yarıda son anlar. Uzun bir top. West Bromwich etkili geliyor. Diangana güzel paslar. Swift. Kanada açıldı top. Furlong. Ekstra bir pas geldi. Bir şut ve ilk yarımın bitiminde kendi sahamızda, kendi taraftarımızın önünde bir birlik eşitlik sağlandı. İlk yarı bir bir.
Kaleci vuruşu kullanıldı ve artık aynen maçta sona erdi arkadaşlar. Maçtan bir birlik eşitlik çıktı. Üçüncülük koltuğuna oturamadık. Yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa evimizde kaybetmedik. Öne geçtiğimiz maçta bir birlik eşitlikle sahadan ayrılıyoruz. Önümüzdeki maça bakacağız. Championship'te deplasmana gidiyoruz arkadaşlar. Blackburn deplasmanına. Bakalım bu maçta nasıl bir skorla ayrılacağız. Şeka sakatlanmış. Yerine şöyle Giles'e bıraksın. Dizilişimiz bizim böyle değildi ya. Şöyle. Kadromuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Hemen hız kesmeden maçımıza geçelim. Galibiyetimizi alalım, yolumuza bakalım. Dakika yirmi yedi taç atışını kullandık. Şimdi onlar çıkamadılar. Topu yeniden kazandık Envia ile. Envia güzel yere pas attı İdris Gueye'ye. Gueye'nin pası Carvalho doksan astı. yirmi yedinci dakikada bir sıfırlık skorla öne geçmeye başardık. Şimdi Dolan. Gel boynuma dolan. Dolan'ın pası. West Bromwich Albion geliyor. Yok, West Bromwich değil bunlar, özür dilerim. Uzun bir top. Savunmamızın arkasına bir şut ve top ağlarda. Gallagher. bir bir. Şimdi Ozan. Ozan Tufan'la çıkıyoruz. İkinci yarının başı. Haydi Ozan, sendeyiz Ozan. Ozan geriye doğru oynadı. Envia. Envia kanattaki boşluğu gördü. Adrese teslim bir orta Pilojin'e. Pilojin. Pilojin'in pası. Felix Gyan. iki bir öndeyiz. Deplasman tribüne koşuyor Felix Gyan. Taraftarlarımız da bu golü kutladı. Şimdi ileriye doğru uzun bir pas. Ake Loba'nın ayağına. Carvalho. Çok güzel çıkıyoruz. dört oyuncuyla geldik. Ake Hoba. Haydi Hoba. Hoba'nın pası Carvalho. Carvalho içeri kat etti. Carvalho! Adeta bir orada uzay mekiği gibi döndürdü topu böyle. Nasıl yaptı onu? Akıllara zarar bir şut Carvalho'dan. Loba güzel getirdi. Abi ben böyle bir plase, böyle bir şut görmedim ya. Carvalho müthişsin. üç bir oldu sanırım. Aynen. İki farklı üstünlüğümüz var maçta. Şimdi ileriye doğru oynadık. Topu da indirdik. Pilojin kazanamadı. Şimdi savunmamızın arkasına uzun bir pas. Top onlarda. Blackburn geliyorlar. İçeriye doğru bir şut ve top ağlarımıza gitti. Heber. Dakika seksen dokuz. Allah'ım. Beraberlik golü gelecek herhalde. Kaleci ileriye doğru oynadı. Muslera elinden sektirdi. Bir şut ve top ağlarda. Hissettim ya. Vallahi hissettim. Maçta eşitlik var, üç üç. Şimdi Berman.
Ve son düdük geldi arkadaşlar. Maalesef bu maçtan beraberlikle ayrılıyoruz. Canımız sıkıldı açıkçası. Hiç beklemediğimiz bir puan kaybı oldu. Ama moral bozmak yok. Playoff'tayız. Artık playoff'u garantiledik. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar artık son iki maçımız. Evimizde Sheffield'ı konuk edeceğiz. Bu arada bakiye olarak da eksi bir milyondayız. Bunu nasıl başardığımızı sorgulamayın. Pilocin ilk on birde başlayacak. M V A'yı orta sahaya aldım. G'yi defansif orta sahaya aldım. Bu şekilde bir ilk on bir oluşturdum arkadaşlar. Yine tek hedefimiz galibiyet. Bu maçtan da galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Şimdi top onlarda, hızlı bir kontratak şansı yakaladılar. Güzel geliyorlar, etkili geliyorlar. Peterson geriye oynadı. İleriye doğru şişirecekler. Aynen öyle oldu. Şimdi şut atacaklar, gol alacak. Aynen öyle. <laughs> Artık alıştık arkadaşlar. otuz birinci dakikada bir sıfır geriye düştük. Muslera şimdi ileriye doğru vuracak. Muslera. Atağımız başlıyor şimdi. Muslera'nın pasında. Topun peşinden giden oyuncumuz Carvalho. Carvalho sıyrıldı. Carvalho pası. Felix Gyan. İkinci yarıda bir birlik eşitliği sağladık evimizde. Kendi taraftarımızın önünde. Artık taraftarlarımız da bu gole hunharca sevindi. Çok güzel bir ataktı gerçekten. Muslera'nın pasında. Sonra Carvalho içeri çevirdi. Felix Gyan güzel bitirdi. Berman şimdi ileriye doğru oynadık. Topu kaybettik ve hakem de son düdüğü çaldı. Arkadaşlar son maçlarımızı kazanamıyoruz. Bir basiretimiz bağlandı. Takım artık playoff'a kaldığı için birazcık rahatlamış durumda sanırım. O yüzden böyle geçiyor maçlar. Hiç önemli değil arkadaşlar. Gerçekten bunlar. Son maçımızda formalite icabı çıkacağız. Artık sonra playoff maçlarımıza geçeceğiz. Ve artık ligdeki son maçımıza, Huddersfield maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk maçımızdan son maçımıza kadar bizi izleyen, destekleyen bütün taraftarlarımıza bu, bu maçı galibiyetle sonlandırmak, taçlandırmak istiyoruz. Premier Lig'deki değil, Championship'teki inşallah son maçımız olur. Bundan sonraki maçlarda, playoff'larda da Premier Lig'e yükseliriz inşallah arkadaşlar diyoruz. Kadromuz bu şekilde hazır. Size güzel bir galibiyet alarak veda etmek istiyorum. Delap, sen de gel bakalım, on dokuz numaraya giy. Ve maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Güzel bir galibiyetle kapatırsak harika olur. Şimdi otuz beşinci dakikadayız. Karşıladık. Wood ileriye doğru vurdu. Atağımız başladı. Yağmurlu bir hava. Çok severiz. Ve bu yağmurlu havayı da en çok Pilocin sever. Oo, çok enteresan bir hata geldi. Loba affetmedi. İnanılmaz bir acemilik, inanılmaz bir hata. Akeloba affetmedi dediğim gibi. Hiç affedilecek bir hata da değildi. bir sıfır öndeyiz.
Şimdi kalecileri serbest vuruşu kullanıyor. İleriye doğru. Oha, bu ne biçim bir pas. Top yine onlarda kaldı. Kaleli arka tarafa doğru pas düşüncesi. Yine kanada açıldı top. Bir orta ve top ağlarda. Heli. bir bir. Şimdi orta sahada topu kazandılar. Geliyorlar. Etkili geldiler vallahi. İkinci gol için bastırıyorlar. Kaleli sıyrıldı. Arka tarafa doğru bir şut. Direkten döndü. İkinci pozisyon Kaleli. Top ağlarımızda. iki bir. Arkadaşlar maalesef son maçtan da galibiyetle ayrılamadık. Mağlup olduk. Ama gerçekten canımızı sıkılacak bir durum yok. Sonuç olarak neticede playoff'tayız. Playoff'ta maçları oynayacağız. Bakalım playoff'ta nasıl bir fikstürümüz var. Hemen kontrol edelim. Arkadaşlar bir sonraki maçımız Middlesbrough olacak. Bu maçı geçersek sonraki kazananlarla eşleşeceğiz. Güzel bir fikstür Middlesbrough. Ee, bunlar lider değil miydi? Bunları çıkması lazım değil miydi arkadaşlar? Şöyle bir kontrol edelim. Yo, bunlar üçüncü bitirmişler. Çok enteresan. Vallahi üçüncü bitirmişler. Biz de seksen sekiz puanla altıncı sırada bitirdik. Playoff'ta son sırada yer aldık. Middlesbrough üçüncüymüş. Hayret. West Bromwich direkt çıktı. Leicester City direkt çıktı mı bilmiyorum. Onlar da direkt çıkmış olabilirler arkadaşlar. Middlesbrough oynayacağız dediğim gibi. Ondan sonra Southampton veya Cardiff City ile oynayıp Premier Lig'e çıkmayı hedefleyeceğiz. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde arkadaşlar. Hedefimiz Premier Lig biliyorsunuz. Bundan sonraki bölümde harika bir bölüm bizi bekliyor. Sakın kaçırmayın derim. Şimdilik bu bölümden bu kadarlık olsun. Playoff'tayız. Göz kırptık Premier Lig'e. Bakalım çıkabilecek miyiz? Artık bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.